Melahat Hanım buzdolabında destan yazıyor. Sen orada sallanıyorsun Kadir. Gözün de her nedense raflarda.
Melahat ablam maşallah raflara da gelmiş, camlara da gelmiş.
E, mutfak masasını zaten bir bezle sürüp alabilir e, ama sandalyeleri gerçekten çok kirliydi. İnşallah vakit ayırıp yani orada uzun süre kaldı. E, uzun süre kalmasının sebebi inşallah o sandalyeleri sildiği içindir.
Ablam bastır. Oh evreşe yolları dar dar, bana bakma benim yarim var.
Dar dar, bana bakma benim yarim var.
Oh oh evreşe yolları dar dar, bana bakma benim yarim var.
Her şey yolları dar dar.
Sandalye kir bağlamış, her yer görünmüyor. Kadir telini almış, bir güzel telliyor. Bize kiri dayanır mı? Oh na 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 na. Gözümden ateş çıkıyor. Nefes alamıyorum. Ablam, terleyelim, banyoda su tutalım bunları.
Su alabilir miyim? Ben de elimi suya sokmam lazım, yakıyor.
Al ablam al. Melahat abla sen terle, ben bunu durulayım. Ablam şu durulanmış. Kız o durulandı abla.
Ha, şurası kalmış.
Ablam bunun durulanmışını ver o dış sese de kurulasın.
Efendim?
Vallahi seri yıkamaya geçtin Kadir.
Kapımda kırmızı mavi siren, daha bir şey göremedin abi sen. Oho! Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katip benim, ben katibin, elle karışır. Gel. Katip benim, ben katibin, elle karışır. Katibime kolalı da gömlekini güzel yaraşır. Haydi efendim, haydi. Ablam şunun, şunları al da öbürünü ver. Abla al. Bu yıkanmışlıkları al. Ver onu bana ablam. Ver onu bana. Hemen bir kuru bezle geç bunların üstünden ablam. Aa! Bitmiyor abi, bitmiyor. Sanki düğün evinde bulaşık yıkıyoruz. Ben iş yaparken arada kendi kendine akrobasik hareketler yapıyor.
Sandalyeleri yıkamayı da bir türlü bitiremedin.
Ee kusura bakma, kolay değil öyle. Adamın canı sıkıldı, bakar mısın sen? Kına gecesi varmış akşam evde de. Delirtmeyin beni! Zaten canım burnuma gelmiş, kameraman demem, vallahi seni bu küvette boğarım. Abla tamam sandalyeler. Hadi hızlıca şimdi şu yeri bir alalım komple. Güzelce. Abla ben çek pasta çekiyorum, al sen bunu. Şuradan al.
Evet çıkıyoruz ve sonunda o yağlı mutfaktan kurtulduk Allah'ın izniyle. Ha Melahat abla. Bir an bitmeyecek sandın değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle, bitmeyecek sandım ama Allah'a şükürler olsun bitirdim.
Melahat ablanın temizliğini yapma şeklini beğendim. Gerçekten bez seçimini de beğendim. Doğru bezleri kullanıyordu.
Evet, ne kadar süremiz gitti ona göre salonda bir plan yapalım.
Tam iki saat yirmi dakikanız gitti.
Tamam. Aa, dünkü kuzu küçücük mutfaktan iki saat yirmi dakikada çıkmıştı, hatırlıyor musun?
Evet, aynen.
Ya peki ya sen bugün Melahat ablam?
Dedim ya, anlatmaya gerek yok.
Heh.
Çıktık.
Harikasınız Melahat Hanım.
Kadın diyor ki ben konuşmuyorum, işim konuşuyor.
Aynen öyle.
Haydi o zaman salona gidiyoruz Melahat abla, kalk. Kalk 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 kalk.
Mutfakta öyle bir süre beklemiştim zaten. İki saatten aşağı çıkamaz diye. Normal bir süreç.
Zaten ben Melahat ablaya iki saat gibi bir süre mutfakta vermiştim. Yani olumlu bir saat diye düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.